Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Bugün yine Britanya gündemine göz atıyoruz. Tarih on Eylül iki bin yirmi beş. Hadi haberlerimize bakalım. İlk haberimiz ekonomi alanında. B B C'nin haberine göre Maliye Bakanı sonbahar bütçesi öncesinde önemli bir adım atarak bakanlıklar arası harcamaları sıkılaştırıyor. Hazinenin acil durum fonlarına erişimi kısıtlayan bir düzenleme yürürlüğe girdi. Bu, bütçe hazırlıkları sırasında devlet kaynaklarının daha dikkatli kullanılmasını sağlamak amacıyla atılan bir adım olarak değerlendiriliyor. Siyasetin gündemine dönelim. İşçi Partisi'nde Angela Rayner'ın yerine geçebilecek isim arayışları sürüyor. B B C'de yer alan bilgiye göre Lisa Phillipson bu yarışta öne çıkan isimlerden biri. Parti içinde destek toplamak için adaylar Perşembe gününe kadar zaman bulabilecek. Bir diğer siyasi gelişme ise İngiltere Başbakanı'nın İsrail Cumhurbaşkanı ile Downing Street'te yapacağı toplantı. Başbakanın İsrail'in Gazze'deki eylemleri nedeniyle yaşanan insani trajedinin sonlandırılması için alınması gereken önlemleri dile getireceği belirtiliyor. Ancak Guardian gazetesinin haberine göre Başbakan Keir Starmer, İsrail'in Katar'a düzenlediği hava saldırısını sert bir şekilde eleştirdi ve bu saldırının bölgedeki tansiyonu daha da yükselteceği uyarısında bulundu. Londra merkezli bir diğer önemli konu, Çin'in Kraliyet Darphanesi yerleşkesine mega bir elçilik inşa etme planı. B B C bu projenin hukuka aykırı olabileceğine yönelik ciddi itirazlar olduğunu aktardı. Karşıt gruplar bu projenin tarihi dokuyu bozacağını savunuyor ve hükümeti bu planı engellemeye çağırıyor. Guardian, tıp dünyasından umut verici bir gelişmeyi duyurdu. Alzheimer hastalığı için yeni bir kan testi denemesi başlatıldı. Testin yalnızca yüz sterline mal olması ve hızlı, güvenilir tanılar sağlaması bekleniyor. Denemelere şüpheli demans vakalarıyla bin hasta katılacak. Eğer başarılı olursa bu yöntem İngiltere'nin sağlık sisteminde büyük bir dönüm noktası yaratabilir. Teknoloji dünyasındaysa ödeme sistemlerini ilgilendiren bir gelişme var. B B C temassız kart ödemelerinde yüz sterlinlik limiti kaldırma planlarının gündemde olduğunu bildirdi. Bu durumda ödeme limitleri bankalar kendi belirleyecek. Düzenlemenin ödeme alışkanlıklarını kökten değiştirebileceği öngörülüyor. Son olarak çocuklara yönelik bir araştırmaya değinelim. Guardian'da yer alan bir haberde okul devamsızlıklarının çocukların ruh sağlığı üzerindeki etkileri ele alınıyor. Loughborough Üniversitesi ile Ulusal İstatistik Ofisi tarafından yapılan araştırma, devamsızlık süreleri arttıkça çocukların zihinsel sağlık problemleri yaşama oranlarının da yükseldiğini ortaya koydu.
Bugünlük bu kadar. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.